Arkadaşlar merhaba. Şimdi beş tane yavrum patladı. Teke düşme aşamasında şu anda. Son şeyleri. Yavaş yavaş teke alacağım. Yarın işte önde olanları teke almaya başlayacağım bazılarını. Şöyle geliyorlar babalar. Patır patır hepsi. Ay maşallah. Bu bir tane dumanlı kaldı. O elli yüz takla dönüyor yani. Sabah da uçurdum. O yüzden biraz şeyi kaymasın. Gel gel gel. Şirazesi kaymasın. Şimdi gelecek, onu da göstereyim. Bakın şimdi hareketlere bakın, kapatmaya bakın, bakın nasıl geliyor. Gel aslan parçası gel. Aa, maşallah sana. Tabanlı da olacak gibi gözüküyor inşallah. Toplamda on altı yavrudan arkadaşlar beş tanesini patlattım. altı tanesini hatta. Yok pardon, altı mı? Yok. beş tanesini patlattım. Evet, beş tanesini patlattım. Oyun söktüler yani. Sökme aşamasındalar. iki tanesi kafayı kaldırdı. dokuz tane de daha henüz taklayı çevirmedi. Onlarla da uğraşıyorum. Bu arada şöyle arkadan da iki tane, iki takım son yavrumu getirdim. Bunlar benim yeni sezonda, yani yirmiye tamamladım. Bunlar benim yeni sezonda aslan parçalarım. İnşallah İstanbul'u sallayacağım. Öyle söyleyeyim size. İstanbul kuş izleyecek yani. Ekeleri arkaya götürdüm çünkü bunların düzenleri bozuluyor bu sefer. Ekeleri uçurmak için ön tarafa alıyorum. Geliyor gelişe bak. Aferin. Aferin. Aferin sana. Ekeleri e, arkaya götürdüm. Uçuracağım zaman buraya getiriyorum. Çünkü arkası daha iyi, yumurtluyorlar vesaire. Daha konforlu onlar için. Öyle bir sistem geliştirdim kendime. Sabah uçuruyorum bunları. Taklayı çevirmiş olanları, çevirmeyenleri vesaire. Ayrı ayrı gruplar halinde.
Bulut oluyorlar hepsi. Maşallahları var. Yüksek uçuyorlar. Şöyle bunu indirelim çünkü bu bayağı hararetli. Ben bugün bilerek kaldırdım. Çünkü eğer bugün dinlendirsem sabah bunu bastıramazdım. Çok hararetliydi. Bilerek de şu an aç şey yapmadım. Dengesi şaşmasın. Yoksa bu kuşu yani kaybederim. Zaten önceki seferinde ilk yani bir üstü o kardeşini kaybetmiştim bu yüzden. Bu kuşları mesela Fransa'ya göndereceğim. Yani bunların soyunu Türkiye'ye satmayacağım. İki tane kardeşim var Fransa'da. Benim takipçilerimden. Ahmet'le Halim, selam olsun onlara. Çok birbirinden değerli arkadaşlar. Onlara sözüm var. Onlara inşallah nasip olursa Fransa'ya göndereceğim. Onlara göndereceğim. Türkiye'den kimseye satmayacağım bazı kuşlardan. Bu arada mesela hani arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar vardır. Hani bizi iki yıldır takip edenler biliyor da hani sonradan katılan kardeşlerimiz falan bilmiyorlar. Arkadaşlar şimdi ben çok kuş sahiplendiren biri değilim. Öyle izleyip de yanlış düşüncelere kapılmayın. Ya ben iki yılda beş kişiye kuş vermişimdir. beş altı kişiye kuş vermişimdir. Onlar da sağ olsunlar atıyorlar. İnanılmaz memnunlar. Videolarını da atıyorlar. Ben de görüyorum. Onlar çok memnunlar kuşlardan. Ben de onlar memnun oldukça, onlar böyle güzel fişeklerini, videolarını atınca ben de mutlu oluyorum. Gel aslanım gel. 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 Yorgun savaşçı. Kanadını kaldırmaya hali kalmadı. Sabah bin taklayla gidiyordu. Gel. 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 Ah. Gel. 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 O kadar dermansız ki anca oraya konabildi. Eğer bunu dinlendirmiş olsaydım, bakın bu da ustalık tecrübesi. Eğer kuşu dinlendirmiş olsam arkadaşlar, bu kuş hararetini almış olsa kesinlikle e, ben bu kuşu yarım bastıramazdım, kaybederdim. Öyle söyleyeyim. Bilerek ezmeniz lazım. Modeli biliyor, biliyor olmanız lazım. Bazı kuşlar öyle. Bazısı da mesela bunlar anında kendileri taklalı oluyorlar. üç hafta içerisinde sökülüyorlar. Modeli bu şekilde. Yüksekte uçuyorlar. Ama zerleriyle oyun başlamaları bir oluyor.
Teke düşmeleri bir oluyor, öyle söyleyebilirim. Beyazlarımın içerisinde de var, geldi baba. Beyazlarımın içerisinde de var. Şöyle yakından da göstereyim. Bunlar Fransa'ya gidecek kuşlar arkadaşlar. Kardeşi de burada. Ya bunları göndermeyeceğim. Bunları uçuracağım da hani görmeniz açısından. Halimle Ahmet'e de selam olsun. Onlara arkada büyüyor yavrular. Takım yapacağım onlara. Çapraz soy. Bunların dışında bende mesela üç dört kanatlı var. Yani üç kuştan ürettim hepsini ama farklı farklı kuşlar var arkadaşlar. Yani kimseye aynı kuş gitmiyor, öyle söyleyeyim. Hepsinin modeli farklı. Şu yavrular içerisinde bile birbirinin aynısı olan kardeşi yok. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani o dişi çok farklı, öbür dişi çok farklı. Oyun tarzı farklı yani taklası işte biri tabanlı oluyor, biri tabansız oluyor, biri uzun fişek oluyor. Biri ne bileyim çok çalışkan oluyor. Bunun gibi düşünmelisiniz. O yüzden aynı kuşlar değil yani. Ama görüyorsunuz aslında bu da çok büyük bir ders. Diyorum ya üç kuştan bak dürüstçe size söylüyorum, üç kuştan bak iki yıldır benim kümesime kuş giriyor mu girmiyor. iki yıldır üç tane kanattığından kaç tane kanatlı elde ettim. Anladınız mı? Yani vaziyeti anlamanız için bunları özellikle altını çizerek söylüyorum ki öyle dışarıda elli tane farklı kan kuş besleyip kümese kimin çıktığı, kimin girdiği belli olmamış kuşlar var. Her ay kuş giriyor, beş altı tane, beş altı tane çıkıyor. Siz bunlardan alıyorsunuz. O kuşlar arasında soy takibi vesaire de yok. Yani ondan sonra diyorsunuz ki ya işte şöyle oldu, böyle oldu. İşte eski kuşlar yok. Eski kuşlar olmaz tabii. Eski kuşlar nasıl olsun? Öğrenmeniz gereken çok şeyler var. Eski kuşlar. Adam elli yılını vermiş, altmış yılını vermiş. Hiçbir şey birden haberi yok yani. Ve her şey de kapalı yani. Hiç yani biz anlatıyoruz ya, ona davul zurna saz geliyor yani. Neyse, beni takip eden arkadaşlarım kendi gelişimlerini gösteriyorlar zaten. Onlar benim için daha önemli. Benim asıl hedefim buydu. Zaten e, bu aydan sonra yani bu yavrular uçacaklar, oynayacaklar arkadaşlar. Yavruları uçuracağım. Kendime bir iki takım ayıracağım. Ondan sonra da inşallah e, sizler de kuş sahibi olacaksınız. Ona göre bir planlama oluşturacağım. Artık uçurmayacağım. E, yavrulardan işte bir takım iki takım kendime ayıracağım. Damızlık olarak ayıracağım. Ondan sonra da artık çıkan bütün yavruları takipçilerime sahiplendireceğim. Ben orada sadece ekelerim kalacak. Ekeleri alacağım, keyfe keder. Kendi zevkime göre burada uçuracağım. Başka da hiçbir şey yapmayacağım yani. Ekelerimi uçuracağım. Yavru kesinlikle artık uçurmayacağım. Bunlar benim son parti yavrularım. Bunlar göreceksiniz nasıl güzel oynadıklarını göreceksiniz zaten. Ondan sonra da ben e, olayımı bitireceğim. E, artık bayrağı sizler devralacaksınız. Her şehre Allah'a şükür kuş veriyorum. Beni de mahcup etmiyorlar. Şu anda hangi şehirlerde oldu kuş?
Ee, bir tanesi ilk başta Yozgat'a vermiştim. Oradan Kırıkkale'ye geçti. Oradan şimdi Ankara'ya tekrar geçmiş. O değişik, o geziyor. Harun Başkan'a selam olsun. Diyarbakır'da kardeşim var. Ahmet kardeşim. O da bir bayrak aldı bizden. Bunun dışında Eskişehir'e en son kuş verdik. Onlar da, o da bizden bir bayrak aldı. İlhami kardeşim. Fransa'ya göndermiştim. Ama şimdi daha iyilerini göndereceğim. Orada Halim kardeşimin kümesine hastalık girmiş. Pek randıman alamamış kuşlardan. Bunun dışında başka verdiğimiz var mı? Samsun'a verdik. Unuttuk unuttuk. Bak Samsun'a verdik. Samsun'da da kuşumuz var. Murat abiye, Ferdun abiye selam olsun. Görüyorsunuz yani fazla e, sayıyorum yani isimleri sayıyorum. Kime verdiğimi sayıyorum. beş altı kişiye kuş verdim o kadar. Yani benim gözümün gördüğü bilerek verdiğim kuş beş altı kişi. İnşallah bundan sonra da her ile dikkat ediyorum. Özellikle farklı farklı iller olsun diye. Türkiye'nin her tarafını iyi kuşlar sarsın diye uğraşıyorum biraz. İstanbul'a İstanbul'a o kadar iyi kuş vermeyeceğim. O kadar İstanbul'a iyi kuş vermeyeceğim. İstanbul'da kral benim çünkü. İstanbul'a en iyi kuşları vermeyeceğim tabii ki. Ama onlara da hani iyi kuşlar vereceğim uçurmaları iç, iç açısından. İyi kuşlar vereceğim. Yani kuşların kötüsü yok zaten burada da. Hani içinden artık onlar da alacaklar. Kendileri biraz uğraşacaklar. Kendileri aralarından seçecekler. Neyse. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Güzel günlerde tekrar görüşmek üzere.